Merhabalar, Hatice'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere kavrulmuş şekerli badem tarifi vereceğim. Almancası Gebrannte Mandeln oluyor. Buyurun yapımına geçelim. Gereken malzemelerimiz tuzsuz badem 200 gram, yarım su bardağı toz şeker, yarım su bardağı su, 1 çay kaşığı dolusu tarçın, isteğe göre konulmayabilir. Hemen yapımına geçelim. Tavamızı ocağa alalım. İlk önce suyumuzu, şekeri ve tarçını koyuyorum. Karıştıralım. Kaynamaya başladığı zaman bademleri koyacağım. Bunu yaparken dikkat etmemiz gereken şey karıştırmak. Hiç başından ayrılmıyoruz ve sürekli karıştırıyoruz. Evet, suyum kaynamaya başladı. Hemen bademleri ekliyorum. Burada Almanya'da sokak festlerinde satılıyor. Çok da pahalıdır. Ucuz bir şey değil. Yapımı aslında hiç zor değil. Sadece başında durup karıştırmak gerekiyor. Bir de son anını da iyi yakalamak lazım. Yani fazla tutarsanız yanar. Ben ilk yaptığım zaman anlatayım. İlk yaptığım zaman yakmıştım. Siz de ilk yaptığınız zaman olmayabilir, pes etmeyin. Ben çöpe döktüm ve hemen tekrar başlayıp yapmıştım. Olmuştu. Suyunu tamamen çekecek. Hiç karıştırmayı bırakmıyorum. Herkes tarçını sevmez. İsterseniz tarçın koymayın. Satılan yerlerde de tarçınlı ve tarçınsız olarak satılıyor. Damak tadınıza göre yapın. Burada önemli olan suyu, şekeri. Hatta şekeri daha da fazla koyabilirsiniz. 1 su bardağı. Ama gerek yok. Yarım su bardağı da onun tad olarak yetiyor. Çok şekere gerek yok. Suyunu çekmeye başladı. Karıştırmaya devam. Kol kası yapıyoruz. Kendinizi spor yapıyor gibi düşünün. Ve hiç karıştırmayı bırakmayın. Evet, tamamen suyunu çekti sayılır. Şöyle.
Eğer her aşamasına dikkat ederseniz ve sürekli karıştırırsanız kesinlikle olur. Olmaması için bir sebep yok. Çok basit bir şeydir. Biraz ocağımın altını kısıyorum. Kısıyorum derken yani çok değil. Orta ateşte. Kokusu bile harika. Herhalde Fest'e gidip de almayan yoktur bundan. Şimdi Türkiye'dekiler de diyecek Fest ne demek? Fest vallahi bilmiyorum ki, acaba kermes mi oluyor Türkçesi? Sokak eğlencesi mi oluyor? Ne oluyor? Pazar mı oluyor? Onun gibi bir şey işte. Her yer açık oluyor böyle. Alışveriş sokakta. Her şey satılıyor. Oyuncaklar falan oluyor çocuklar için. Öyle bir şey. Evet. Şimdi şekerimiz kristalleşmeye başladı. Hızlı hızlı karıştırıyoruz. Bu esnadan sonra şekerimiz karamelize olacak. Bir tane de dışarıya uçtu. Neyse alamam şimdi, elim yanar. Elinizi sakın değdirmeyin, çok sıcak. Benim için bademler yeter, çekeceğim. Ama sizler şöyle bir dakika falan daha tutabilirsiniz. Şeker daha çok karamelize olsun. Ama fazla değil tabii. Yoksa yanar. Oraya dikkat edin. Bence böyle güzel, iyi. Şeker hafif karamelize olsun. Benim için yeter. Yayıyoruz. Karamelize olunca daha çok birbirine yapışıyor. Şimdi o kadar daha yapışmadı. Hafif başladı benimki, ben çektim. Bugünkü tarifimin de sonuna geldim. Herkesin çok sevdiği şekerli bademlerimiz hazır şu an. Hiç uzun sürmedi. 15-20 dakikada hazır. Mutlaka deneyin. Hiç pişman olmayacaksınız. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.